I was born here, but I grew up on the outside. I spent years trying to get in.
Why come back?
Daha öncesinde kanalda demo incelemesini yayınladığım Hell is Us sonunda piyasadaki yerini aldı. Hell is Us bu sene heyecanla beklediğim oyunlardan bir tanesiydi ve demosunda da oyun için ilk izlenimlerim oldukça olumluydu. Fransız bir stüdyo olan Rock Factory tarafından geliştirilen yapım, stüdyonun bu zamana kadar geliştirdiği en kapsamlı oyun. Kendilerinin daha öncesinde Mordheim, City of the Damned ve Necromunda Underhive Wars isimli iki tane ortalama oyunu bulunuyordu. Son birkaç senedir Fransız stüdyolardan gerçekten de oldukça başarılı oyunlar görüyoruz. Tabi bunların en önemli örneği ise sene başında hepimizi kendisine hayran bırakan ve büyük ihtimalle de yılın oyunu olacak olan Clair Obscur Expedition yirmi üç'dir. Hell is Us'ın yüksek bütçesi, geniş kapsamlı olan yapısı, artık pişmiş bir stüdyo tarafından geliştirilmesi. Bunlar çok güzel. Tabi buradaki asıl soru, Hell is Us başarılı bir oyun mu? Şimdi bu konuya geçebiliriz. Hikayemiz baş karakterimiz olan Remy'nin oldukça garip görünüme sahip bir kişi tarafından sorgulanma sahnesiyle başlıyor. Çok küçük yaşta bir başına kalan Remy suç içerisinde büyümüştür. Ama bir yerden sonra hayatını düzene sokmayı başarır, ardındansa asker olur. Pek çok madalyaya da sahip, başarılı bir asker olan Remy, aradan geçen uzun yılların ardından Hadea'ya dönmeye karar verir.
It's a truth serum.
Çünkü burada henüz kapanmamış bir davası vardır.
It's still experiment, hence the polygraph.
Henüz beş yaşındayken annesi tarafından ülkeden kaçak yollarla gönderilen Remy'nin umudu ailesiyle yüzleşmektir.
I've I employed assistant their concoction.
Hadea'nın ise uzun süredir yaşanan iç savaş nedeniyle Remy'den çok daha büyük problemleri bulunmaktadır.
Let's begin. How did you get into Hadia?
Böylece Hell is Us maceramız da başlamış oluyor.
Well, apparently, needs more time. While it's going through your system, curious about something.
Oyunun hikayesi başlangıçta son derece klişe bir yapıda görünüyor olsa da elbette çok geçmeden konuya dahil olan doğaüstü varlıklarla birlikte işler hızlıca değişiyor. Esas amacı ailesiyle yüzleşmek olan karakterimiz ise kendisini oldukça karmaşık bir hikayenin parçası olarak buluyor. Hell is Us özellikle hikaye anlatımı ve daha da önemlisi oyuncuya sunduğu atmosfer konusunda harika bir iş çıkartıyor. Bu atmosferi zaten daha oyunun demosunda bile kolaylıkla hissediyorduk. Ama bu durum tam sürümde çok daha ayrı bir seviyeye çıkmayı başarıyor. Dünyanın kasveti, buradaki insanların yaşamı, yaratıklar, hikayeler derken oyuncu olarak adeta bu dünyanın içine çekiliyoruz. Her zaman söylediğim gibi bir oyundaki ilk birkaç saat çok önemlidir. Bu süreçte oyuncunun iyi bir deneyim yaşaması, oyuna devam edip etmeme kararını da belirlemesini sağlar.
Oyun, insanlığın ne kadar iğrenç bir hale dönüşebileceğini bizlere çok güzel bir şekilde gösteriyor. Sabiniler ve Palomistler olarak adlandırılan iki farklı grubun arasında yaşanan savaşı tüm hikaye boyunca görüyoruz. Elbette bu savaşın sonucunda ortaya çıkan kaosun da bir parçası haline geliyoruz. Maceramız boyunca pek çok insanla karşılaşıyor ve bu insanlara yardım ediyoruz. Bu durum tamamen opsiyonel. Yani isterseniz sadece ana hikayeye odaklı bir şekilde koştura koştura da oyunu bitirebilirsiniz. Ama bana kalırsa böyle bir ilerleyiş bu oyuna pek uygun değil.
Thank you for bringing this watch back to me. It belonged to Otis, my eldest.
Ana hikaye, yan hikayeler ve bunların işlenişleri. Daha da önemlisi ilerleyiş şekilleri gerçekten de oyunun en dikkat çeken kısmı. Bu yapılara ise az sonra oynanış kısmında zaten değineceğim. Hell is Us ilk bakışta Souls-like bir oyun gibi görünüyor olabilir ama kesinlikle değil. Bunu en baştan söylemek lazım. Evet, türün diğer örneklerindeki benzer mekanikler özellikle dövüş kısmında dikkat çekiyor. Karşımızda ağırlıklı olarak hikayelere, keşif mekaniklerine, bulmacalara ve maceraya odaklanacağımız bir oyun bulunuyor. Elbette tüm bunları yaparken de oldukça başarılı ve eğlenceli bir dövüş sistemine de sahip durumdayız. Oyunun yapısı tam bir açık dünya değil. Açık alanlardan oluşan bağımsız bir yapı söz konusu. Hikaye boyunca oldukça farklı ve son derece detaylı şekilde hazırlanmış bu haritalar didik didik incelenmeyi de hak ediyor. Zaten oyunun hakkını vermek için bunu yapmanız gerekiyor. Çok uzun zamandır bu kadar dolu ve keşfe açık oyun görmedim. Rogue Factor burada gerçekten de harika bir iş çıkartmış. Yan görevler, etkinlikler, bulmacalar, toplanabilirler, ekipmanlar derken oldukça detaylı bir oyun Hell is Us. Tabii her şey burada bitmiyor. Oyun, oyuncunun elinden tutmuyor. Yani mini harita, yer gösteren semboller, ipuçları söz konusu değil. Az evvel oyunun keşif kısmında bahsettiğim tüm içeriklerini kendiniz bulmak zorundasınız. Üstelik yetmiyormuş gibi oyunda ciddi şekilde backtracking sistemi de bulunuyor. Bir haritada edindiğiniz bilgi ya da eşya bir diğer haritada bulunan bir bölgenin erişimini sağlayabilir. Tabi bunu da yine oyuncunun takip etmesi gerekiyor. Tüm görevleri ve diğer içerikleri takip edebildiğimiz tek şey sahip olduğumuz tablet. Bu tablet üzerinden edindiğimiz bilgileri, ana ve yan içeriklerin detaylarını görüntüleyebiliyoruz. Gerisi ise size kalmış.
Az evvel bahsettiğim bu bilgileri ise gerek çevreyi araştırarak ve gerekse insanlarla konuşarak sağlıyoruz. Oyunda gördüğümüz insanların büyük bir bölümüyle özel sohbetler gerçekleştirebiliyoruz. Özel sohbetler derken daha detaylı ve seçeneklere sahip olduğumuz sohbetlerden bahsediyorum. Bu sohbetler sırasında çeşitli yan görevler alabildiğimiz gibi aynı zamanda önemli bilgilere de erişiyoruz. Tabii tüm bu sohbetlerse oldukça detaylı, kaliteli ve tamamen seslendirilmiş bir şekilde servis ediliyor. Burada oyunun video boyunca gördüğünüz gibi Türkçe dil desteğine de sahip olduğunu belirtmem lazım.
Where's Vitalis' home?
The house is right in front of the forge in the northeastern part of Jova. You can't miss it.
Haritalar gerçekten de dolu dolu bir şekilde planlanmış ve bu yüzden her yeri incelemek lazım. İnsanların kaybettiği ya da istediği eşyalar, karmaşık bulmacalar, notlar, güçlü ekipmanlar ve geliştirmeler bu dünyaya özenle yayılmış. Hazır ekipmanlardan bahsetmişken de buradan devam edelim. Hikaye ve olayları takip ettiğimizi söylediğim tablet üzerinden oyunun diğer tüm menülerine de erişim sağlıyoruz. Bu menüler arasında ekipman kısmında ise Remy'nin kullanacağı silahları, zırh eklentilerini ve aksesuarları seçiyoruz. Üstelik bunların sayısı ise bir hayli yüksek. Tüm bunları görevlerden ya da çevreden edinebilmemizin dışında çok geçmeden devreye giren demirci sistemiyle de üretim yapabiliyor ve geliştirmeleri sağlayabiliyoruz. Yine tablet üzerinden sahip olduğumuz silahlara ve yanımızdaki drone'a çeşitli eklentiler uyguluyoruz. Bu sayede de aktif yeteneklerimiz ortaya çıkmış oluyor. Üstelik yine bu aktif yeteneklerin de sayısı oldukça fazla ve oyuncuyu fazlasıyla tatmin ediyor. Sıra geldi oyunun dövüşlerine. İlk başta sadece bir kılıçla başlayan macera ilerledikçe çift kılıç, sırıklı kılıç, çift elli kılıç vesaire gibi silah alternatifleriyle genişlemeye devam ediyor. Ayrıca tüm bu silahların da farklı limbik küreleri var. Bu sayede de silahlar kendi içerisinde farklı gruplara ayrılmış oluyor. Tüm bu limbik konusuysa oyun dünyasında bulunan bir materyalden ortaya çıkıyor. Sahip olduğumuz silahların hepsi limbik olarak geçiyor. Ve elbette bu konunun detaylarını da hikayede ilerledikçe öğreniyoruz. Burada benim çok hoşuma giden bir detay daha var. Bunu zaten demoda da belirtmiştim. Silahların seviyeleri bu silahları ne kadar kullandığımıza bağlı olarak değişiyor. Elbette demirci sayesinde de yükseltme yapma şansımız var ama bunun dışında bir silahı ne kadar kullanırsak seviyesi de buna bağlı olarak yükseliyor.
Oyunun dövüşleri çok keyifli. Tabi bunu da asıl sağlayan konu ufak detaylar. Normal saldırı, ağır saldırı, kaçınma, savunma, zamanlamalı hareketler vesaire gibi en bilindik mekanikler oyunda bulunuyor. Bunlar dışında ise silah ya da drone yetenekleri ve başarılı saldırılar sonrasında can, enerji toplama özellikleri gerçekten de eğlenceyi artırmayı başarıyor. Oynanış kısmının en başında da söylediğim gibi Hell is Us Souls-like bir oyun değil. Yani buradaki amaç oyuncunun zorlanması ya da acı çekmesi üzerine kurulmamış. Hatta oyunda üç farklı zorluk seviyesi de mevcut ve tüm bu zorluk seviyeleri oldukça güzel dengelenmiş. Oyunun dövüş kısmında eleştirebileceğim tek konuysa düşman görsel çeşitliliğinin az olması. Ama tabi bunun da hikayesel sebepleri bulunuyor. Hell is Us görsellik konusunda da oldukça başarılı bir iş çıkartıyor. Kaplamalar, modeller, tasarımlar ve animasyonlar çok güzel. Tabi oyunun sahip olduğu atmosfer de bu görsellik konularından olumlu yönde etkileniyor. O karanlık ve basık oyun dünyası hikayeyle birleştiği zaman adeta oyuncuyu içine çekiyor. Elbette Unreal Engine beş kullanan oyunumuz demonun aksine kusursuz bir hale gelmiş. Oyun boyunca herhangi bir kronik Unreal Engine problemi yaşamadım. Eğer izlediyseniz hatırlarsınız. Demoda anlık donmalar yaşandığından bahsetmiştim. Ama tam sürümde ise bu sorun ortadan kaldırılmış. Ayrıca oyunun yazılımsal olarak Ray Tracing özelliklerine de sahip olduğunu söylemek lazım. Ve ilginç bir şekilde Rogue Vector burada da güzel bir iş çıkartmayı başarmış. Hatırlarsanız başka oyunlarda bu özelliklerin kullanımlarının ne denli kötü olduğundan bahsetmiştim. Ama burada öyle bir durum yok. Özellikle yansımaların kaliteleri her ne kadar sistemsel Ray Tracing kadar başarılı olmasa da oldukça güzel bir iş çıkartmayı başarıyor. Oyunu P S beş Pro'da performans modunda oynuyorum ve kusursuz bir altmış F P S deneyimi sağlıyor. Fakat bu modda takıldığım bir konu var. Genel anlamda görsel kalite, çözünürlük değerleri güzel olsa da performans modunda ciddi bir pop-in ve çizim mesafesi sorunu var. Bu sorunsa çoğunlukla ağaçlar ve çalılarda yaşanıyor. Açıkçası P S beş Pro geliştirmelerine sahip bir oyunda bu problemin söz konusu olmamasını isterdim. Öte yandan oyunun bir diğer moduysa kalite modu. Bu modda problem ortadan kalkıyor olsa da burada da kare zamanlamalarında ciddi problemler var ve akıcı bir otuz F P S deneyimi sağlanamıyor. Açıkçası ben P S beş Pro için dengeli, yani yüz yirmi hertz kırk F P S hedefleyen bir oyun modunda bulunmasını beklerdim. Neyse, tüm bu konular elbette diğer konsollar için de geçerli.
Sesler de aynı görsellikte olduğu gibi bir defa daha oyuncuları mutlu ediyor. Tabi özellikle seslendirme kısmında Elias Toufexis detayını aynı demoda olduğu gibi bir defa daha hatırlatmam gerekiyor. Kendisini Deus Ex oyunlarından Adam Jensen olarak hatırlayacaksınızdır. Elias burada da Remy olarak gerçekten harika bir iş çıkartmış. Ayrıca oyundaki diğer tüm karşılaştığımız karakterlerin seslendirmeleri de oldukça başarılı. Ses efektleri ve ambiyans sesleri ise aynı görsellik gibi atmosfere çok ciddi katkılar sağlıyor. Oyunun sahip olduğu müzik çeşitliliği çok fazla değil ama bu müziklerin her biri muhteşem. Aynı sesler gibi ve hatta seslerden çok daha yüksek bir oranda oyun atmosferine etkileri mevcut. Özellikle oyunun daha karanlık bölümlerinde gerilimi gerçekten güzel bir şekilde vermeyi başarıyorlar. Öte yandan bulunduğumuz tüm bölgelere göre anlık ve güzel geçişler de söz konusu. Evet, geldik bir inceleme videosunun daha sonuna. Hell is Us benim bu sene heyecanla beklediğim ve sonucunda da fazlasıyla tatmin olduğum bir oyun. Oyunun mekanikleri, detay seviyesi, tasarımları, sesleri, her şey çok başarılı. Tüm bunların sonucunda ise benim bu oyuna olan puanım seksen beş. Oyunu her türden oyuncuya rahatlıkla önerebilirim. Ama burada önemli olan konu bunun dümdüz bir aksiyon oyunu olmadığını bilmeniz olacaktır. Yani eğer diyaloglara, bulmacalara ya da oyunun keşif kısmına dikkat etmeyecekseniz bu oyundan keyif de alamayacaksınız demektir. Bunlara dikkat ederseniz de ortalama yirmi yirmi beş saatlik dolu dolu bir macera sizleri bekliyor olacak. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.
Now these soldiers make sure I pay for my crime every single night.
I won't stop.
Interesting.